Rüyada leylek görmek. Rüyada leylek görmek, toplantı ve ortaklığı seven ve o arzuda bulunan bir takım insanlarla birlikte sabırlı bir adama işarettir. Cafer-i Sadık Hazretleri demiştir ki, rüyada leylek dört türlü tabir edilir. Bir. Çiftçi, iki. Küçük ve zayıf bir melik, üç. Bekçi, dört. Garip ve fakir adam. Rüyada evinin damına leylek konduğunu görmek, şöhret ve şanı büyük bir kimsenin misafir olacağına delalet eder. Rüyasında leylek gören için uzaktaki bir dost yahut akrabasının gelmesi anlamına gelir. Rüyada leyleklerin dağınık halde olduklarını görmek, seferde olanlar için hayır ve iyilik demektir. Rüyada bir leyleği öldürdüğünü görmek, amansız bir düşmanı kahretmeye işarettir. Bir leylek öldürdüğünü gören eliyle büyük bir düşmanını ortadan yok eder. Hamile olan kadının ağaç üzerine leylek yuvası görmesi, çocuk doğurmasına işarettir. Bazen de rüyada görülen leylek yuvası eve misafirin gelmesine işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.